Hayatın akışında hangi insanlardan uzak durmamız gerekiyor hocam?
Hangi insanlardan uzak durmamız gerekiyor?
Ya da hangi insan tiplerinden?
Dört tip insandan uzak durursan sağlıklı ve mutlu bir hayat yaşarsın. Bu kadar basit. Birincisi, sürekli etrafını eleştiren kişiler. Biliyorsun bunları. Yani hani denir ya, ağzınla kuş tutsan yaranamazsın diye. Kusura bakma, sana değil kameraya bakarak konuşacağım. E, çünkü dinleyicilerim daha önemli. Bazı tipler vardır. Ağzınla kuş tutsan yaranamazsın. İkincisi, bir de bunlar aynı zamanda e, kendilerini iyi hissetmek için başkalarını eleştirirler. Çünkü kendileri hayatlarında bir şey yapmadıkları için, bir çaba göstermedikleri için, ne bileyim bir kitap okuyayım, bir eğitime katılayım, kendimi geliştireyim. Böyle bir ilerleme olmadığı için kendilerini iyi hissetmek için sürekli başkalarına kulp takarlar. İşte konuşmayı bile bilmiyorsun, giyinmeyi bile bilmiyorsun, şunu yapmıyorsun, senden ne köy olur ne kasaba diye. Bu insanlardan ilk önce uzak duracağız. Bu bir. İkincisi cahil insanlardan. Cahil ne demek? Onu bir tanımlayalım önce. Cahil bilmediğini bilmeyendir. Şimdi bu ne demek? Ya mesela o kişi bunu bilmediğini bilmediği için biliyorum zannediyor. Ve siz onunla istediğiniz kadar tartışın. Eğer o beyaza kara dediyse onu asla vazgeçiremezsiniz. O yüzden ne diyor Mevlana? Cahil insanın yanında kitap gibi sessiz ol diyor. Çünkü hem kendini ziyan edersin hem zamanını ziyan edersin. O yüzden lütfen onları ikna etmeye, değiştirmeye çalışmayın. Değişmeyecekler çünkü. Ha nasıl değişmeyecekler? Kendileri isterlerse değişebilirler. O ayrı bir konu ama sizin söylemenizle değişmeyecekleri için cahil insanlardan da uzak durmanız gerekiyor. Üçüncü tip uzak durmanız gereken insan ise kıymet bilmeyen insanlardan. Eğer bir insan sizin kıymetinizi bilmiyorsa, siz bir şey yaptıktan sonra teşekkür etmeyi bilmiyorsa bu insandan da uzak durun. Çünkü o zaman sizin yaptıklarınızı zaten yapmanız gerekenler olarak algılayacaktır. Ve bu insanlar o kadar enteresandırlar ki siz onu kırk yıl sırtınızda taşıyın, bir gün bırakın, teşekkür ederim seni e, beni kırk yıl sırtında taşıdın demezler. Niye beni sırtından bıraktın derler. O yüzden bir insan siz ona güzellikler yaptığınızda, siz ona yardım ettiğinizde kıymet bilmiyorsa, bu kadar basit olan bir teşekkür etmeyi söylemiyorsa o insanlardan da uzak durun. Son olarak da dört tip demiştik. Özür dilemeyi bilmeyen insanlar. Bakın hepimiz hata yapıyoruz. Hepimiz hata yapacağız. Hayat hata yaparak yaşanan bir serüvendir. Düşe kalka yaşanan bir serüvendir. Bazen isteyemeyerek, bazen de isteyerek sinirlendiğimizde birinin kalbini kırabiliriz. Ona yanlış yapabiliriz, yanlış şeyler söyleyebiliriz. Ama Özür dilemeyi de bilmemiz gerekiyor. Onun kalbini tamir etmeyi de bilmemiz gerekiyor. O yüzden sevgili yol arkadaşlarım ve sevgili yol arkadaşım Bekir, bu dört tip insandan e, uzak durduğunda huzur bulursun. Kusur bulanların yanında da huzur bulamazsın.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
<laughs> Başka sorunuz yok mu?
İkinci videoda.
Teşekkürler.